Selamünaleyküm.
بخیر آمدی، خوب است.
Burası işte. Babür İmparatorluğu için günümüzde şöyle diyebiliriz. Özbekistan'ı, Kırgızistan'ı, Afganistan'ı, Hindistan'ı buraları kapsayan bir imparatorluktu Babür İmparatorluğu. Ve Babür İmparatorluğu'nun hükümdarı olan Babür bir Türk liderdi, bir Türk şahıydı. Babur ya da tam adıyla Zahirettin Muhammed Babur. Hani Babur hükümdarlığı, Babür İmparatorluğu dediğimiz imparatorluğunun kurucusu Türk lider Babür'ün mezarı burada Afganistan'da Kabil'de yer alıyor. Burası. Kendisi baba tarafından soyu Timur'a dayanıyor. Anne tarafından ise Cengiz Han'a dayanıyor. Bu mezarlar sanırım çocuklarına ait. Yanında da hemen Ayşe Sultan Begüm'ün mezarı var. Fergana Vadisi'nin ve Semerkant'ın kraliçesi Ayşe Sultan Begüm'ün mezarı da burada hemen yanına defnedilmiş.